Müdürü Berkay Harman'da. Berkay, çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür, çok teşekkür ederiz.
Tabii belediyelik mevzuatından sonra biliyorsunuz çoğu belediyeler kapatıldı ve gerçekten orada bir tesis yapma sözü verdi Adnan Toros hocamız Çığlı adına. Anahtar teslim yer gösterin yapacağız dedi. Artık e, yani üzülerek söylüyorum, sizler gibi değerleri öne çıkartırken görevini istismar edenleri de e, kapak olarak gösteriyoruz ki işte gençlerin özellikle tesisleşmeleri böyle e, sponsorlarını kulak ardı göz ardı etmesinler diye. Sayın Başkanım, tabii Keşan'ı dolu dolu konuşuyoruz. Bu e, yardım kampanyasında tam olarak beklentileriniz ne ve buradan vermek istediğiniz mesajlar sivil toplum örgütlerine, sanayicilere ve tabii ki devlet yetkililerine. Biraz bu konuyla ilgili e, düşünceleriniz ne?
Mesajlar verildi zaten yeteri kadar. Dinleyenler, izleyenler e, alacağı mesajı almıştır. Ama biz e, özellikle federasyondan şu lisans süreleriyle ilgili e, yani noksanlıklarımızı yerine koyarken transfer edilecekleri, ben bir futbol teknik direktörü değilim. Yanlış bir şeyler de ifade edebilirim ama biraz bize, tabii ki yasalar var. Onlara uymak zorundalar.
Hukuku var.
Eyvallah. Yani yasaların belki bir esnekliği bulunabilir mi bize on beş gün değil de şey, bu süreyi verilir. Transfer ettiğim veya yeni aldığımız oyuncuları da yani maçlarımızda oynatabilelim.
Çok önemli, evet. Ee, Sayın Başkanım, özellikle tabii Zafer Sarıkeçeli sıcağı sıcağına Ankara'ya çıkartmış olduğunuz kafileyle e, çok önemli bilgileri hep paylaştık. Hep e, spor servisinde sevgili Erol Eftekin de haberlerde bunları çok işledi. Peki e, hemen spor servisinden bahsederken Halim Tulis abimiz rahatsızlık geçirdi. İnşallah bir an evvel geçmiş olsun diyoruz Sayın Tulis muhabirlerimizden. O yetmişli beyaz saçlı yetmişli yaşına rağmen yaşını göstermeyen beyaz saçlı prensimiz, geçmiş olsun diyoruz Halim Tulis. Evet, Bursa'ya gidelim, sonra hemen konuklarımıza döneceğiz. Bursa ilimizde Orhan Gazi'den Bursa muhabirimiz İbrahim İnce. Ee, Bursa'ya iyi akşamlar. Ee, neler getirdi bu akşam İbrahim İnce spor gelişmeleri hakkında bizlere?
İyi akşamlar Sayın Çelik ve Keşan Spor'un sevgili yöneticileri.
Evet.
Sözlerime başlamadan önce büyük devlet adamımız Sayın Rauf Denktaş'a, efsane futbolcumuz Lefter Küçükandonyadis'e ve bölgemiz sporcularından milli kayakçı Aslı Metro kardeşimize ve pek tabii ki Keşan Spor'un kaybettiği iki değerli kardeşi, kardeşimiz futbolcusuna başsağlığı dileklerimi ileterek yaralı kardeşlerime de acil şifalar dileyerek bu akşamki programımıza başlamak istiyorum Sayın Çelik.
Evet, buyurun.
Türkiye'nin üçüncü büyük spor kenti olan Bursa'mızın başarılı Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Altepe tesisleşme yönünde hızla adımlar atıyor ve bu anlamda da bu hafta sonu da gene Bursa'mıza Araba Yatağı Spor Kulübümüzün yirmi yıllık tesis özlemini sona erdirerek yapmış olduğu Araba Yatağı Spor Tesislerinin, spor kompleksinin açılışını milletvekillerinin de katıldığı bir programla gençlerimizin hizmetine sundu. Sayın Çelik, bugün de sıkça kullandığınız amatörün katkı yapan, amatör sporun sırtında taşıyan Tek Rumeli Televizyonu aracılığıyla bunda, e, bu programdan itibaren e, kendi federal branşlarında, bölgemizde milli takımlar düzeyinde sporcu yetiştirmiş kulüplerimizi Tek Rumeli Televizyonu aracılığıyla e, spor kamuoyuna tanıtmak istiyorum.
Evet. Evet.
Bu anlamda da ilk olarak Orhangazi ilçemizde kurulan Karate İhtisas Kulübümüz bildiğimiz gibi geçtiğimiz Dünya Şampiyonası'nda dünya ikincisi olan Emre Cevahir'i yetiştirmenin ve aynı zamanda da Balkan Şampiyonası'nda Alperen Doğan gibi Balkan Şampiyonu çıkaran spor kulüplerimizdir. Ayhan Demir'in talebeleri olan bu spor kulübümüzün başarılı başkanı Necmettin Şahin ile çalışmalarına devam ediyorlar. Bölgemizde ikinci bir kulübümüz de Mustafa Kemal Paşa Belediyesi bünyesinde Uğur Böceği Tekvando Kulübü. Yeni kurulan bu kulübümüzde Mustafa Kemal Paşa Belediye Başkanı Sadi Kurtalan tarafından desteklenerek kulübün başında milli takım antrenörü olan aynı zamanda da milli sporcu Sertaç Sağır nezaretinde bütün yaş gruplarında çalışmalarına devam ediyorlar Sayın Çelik.
Evet.
Bunun için de bu yoğun bizlerden istekten bulundular. Tek Rumeli Televizyon'un çok büyük katkıları var dediler. Biz de bu sizlerin aracılığıyla bu kulüplerimizi biraz da olsa Türk spor kamuoyuna tanıtmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bildiğiniz gibi Sayın Çelik, Bal Ligi'nde de bizim dört temsilcimiz bulunmakta. Bunlar Kestel Belediyespor, Merinos Spor, Zafer Spor ve İznik Spor. İkinci yarıda bildiğimiz gibi pazartesi, pazar günü başlıyor.
Evet.
Biz bu takımlarımız e, Kestel Belediyespor, Merinos'la, Zafer Spor'da İznik Spor'la karşı karşıya gelecekler.
Evet.
Bursa Basketbol Ligi'nde ise maçlarımıza gençler, yıldızlar kategorisinde playoff ve klasman maçlarıyla devam edilmekte. Burada da Orhan Gazi temsilcisi O G S başarıyla ilçeyi temsil etmekte ve klasman maçlarına hazırlanmaktadır.
Evet.
Bu haftada Sayın Çelik, Bursa'dan haberlerimiz şimdilik bu kadar.
Evet.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Sayın İnce, özellikle çok önemli bir radyo programımız var, Amatörün Sesi.
Evet.
Lütfen Keşan Spor'la alakalı numaraları aldınız. Ee, yine e, görüşelim, verelim. Bu hesap numaralarına herkes elinden geldiği gibi hani söyledim yok. Ben söyledim yok. Yaptıralım. Önce biz örnek olalım. Önce biz kendimiz e, o hesap numaralarına e, elimizi cebimize atalım. Ben hemen e, programdan sonra yarın bu işi e, hayata geçireceğim. E, orada da bu programda hemen bir görev tevdi ediyoruz, paylaşalım. Amatörün Sesi programında Keşan Spor'un bu kampanyasını tanıtalım. Bu konuda hemen senin cevap hakkını duymak istiyorum.
Sayın Çelik, ben bunu e, yani bu şeye sığınaraktan belirtmek istemedim ama siz madem bu konuyu açtınız, biz burada zaten telefon numaralarını almıştım.
Evet.
Konuyla ilgili radyo programı olmak üzere Bursa gazeteleri ve Orhan, biraz Orhan Gazi gazetelerinde e, bunları sık sık bundan sonra gündeme getirerek numaraları yayınlamayı planlarımız içine almıştık.
Evet.
Bunu da siz açtığınız için ben gene belirtmek istedim ve bu yani Tek Rumeli televizyonunun bu kadar amatör spor kulüplerine ve Türk sporuna katkısı olduğu bir ortamda bizler de bir basın olarak elimizden bu en azından Tek Rumeli televizyonun katkılarına yardımcı olmamız gerektiği bilinci içindeyiz.
Evet.
Buna biz e, bu yarınki baskılardan itibaren, yarın e, cumartesi günkü yayınlardan itibaren bu numaralar yayınlanacak.
Evet. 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 Bu arada tabii değerli başkanımız, belediye başkanı Recep Altepe, o bizim göz bebeğimiz. Ona da sevgi selamlar.
Evet.
Tabii yeni il müdürümüz Süleyman Şahin'e. Kolay gelsin.
Evet.
E, haftaya yepyeni güzel e, gelişmelerle görüşmek üzere. Şimdilik iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Teşekkürler. Efendim tabii e, süre e, yavaş yavaş yaklaşıyor ama bu iki tane şunu göstermek istiyorum sevgili yönetmenim. İki tane çam var biliyorsunuz. E, bu iki çamın adını Mehmet Çelik ağabeyleri, mekanları cennet olsun. Bir anda tabii e, özellikle Can, bir tanesinin ismi Can, diğerinin ismi Güner. İşte Güner Yıldız, Can Çetinkaya. Türk futbolundan kayan iki yıldız kardeşimiz. Onların anısına Sayın Belediye Başkanıma, Sayın Mehmet Özcan'a vermek istiyorum. Bir tanesini size, bir tanesini Kubilay Başkanıma, bizim adımıza, Mehmet Çelik Spor Penceresi adına, stadın veya kulübümüzün bahçesine bunu e, ekerseniz hatıra olarak e, ben öyle geldi, yaşatmak istiyoruz o isimleri. Benim de bu akşam çam sakızı çoban armağanı çocuklarımız adına Can ve Güner fidanlarımızı, onlar birer fidanken kaybettik. Başkanım.
Ee, Sayın Mehmet Hocam, çok duygusalsınız. Bunlar birer fidan. Bunları e, Uygun olan bir yere ikisini birden yan yana ekeceğiz.
Çok sevinirim değerli başkanım.
Spor yapılan bir mekana ekeceğiz. Ve bunları yaşamasını gayret edeceğiz.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun değerli başkanım. Gerçekten Sayın e, Erol Gökçe'nin söylediği mail, yazdığı mail çok o kadar anlamlı ki yani kilometrelerce öteden Keşan'ın davasında siz aslında e, en yakından hisseden, acıyı yakından e, hisseden bir belediye başkanımız olarak bu akşam çok büyük bir örnek teşkil ettiniz. Ben e, bu konudan ötürü sizleri tebrik ediyorum. Zaman zaman e, belki e, edebimizde kabalaşmışız gibi görünsek de görevini yapmayan, e, toplumun açık bir selam vermeyen, üzülerek söylüyorum, e, belediyecilik anlayışından çok uzakta olan değerler var. Biz bunları bir tane örnek vermek istiyorum. Yaşanmış canlı yayında e, Sayın Başbakanımız Üniversiyat'ta, Erzurum'da e, korkunç alkışlandı. Ülkemize böyle bir tesisler kazandırdı. altı yüz elli trilyon, altı yüz elli milyon şimdiki parayla bir tesis yapıldı. Ve orada e, konuşması başından sonuna kadar alkışlandı. Sayın Spor Bakanımız o zaman Faruk Nafiz Özak'tı. O da öyle. Fakat üzülerek söylüyorum, bir belediye başkanı Erzurum canlı yayında verdik. Yani şaşırdım kaldım. Konuşmanın başlangıcından sonuna kadar kötü tezahüratla konuşması yani protesto edildi. Bunlar canlı örnekler. O zaman bunlar gerçekler, realitelerse bunları da konuşmamız lazım. Bu konuda e, imtiha ediyoruz, sizi tebrik ediyoruz ve Kubilay Başkanıma gelmek istiyorum. Görevlerine ne mutlu iyi yapanlara, değil mi Sayın Başkan?
Ne mutlu, ne mutlu ve
Kuliste Sayın Başkan güzel şeyler söyledi sizle alakalı. Siz Keşan'ın bir ağabeyisiniz.
teşekkür ederiz.
Geçmişte başkanlık yapan, şimdiki başkanımıza tekrar tekrar ona da başsağlığı diliyoruz.
Yardımcı olalım.
Peki bu konuyla ilgili harmanlayacağınız bir şey var mı Kubilay Bey?
E, var tabii. Şimdi biz esasında Keşan'dan hareket edelim. Keşan'ı tanımlarken diyoruz ki Avrupa'ya sınır, Anadolu'ya kalkan bir şehir. Yaşamıyla, kalitesiyle, vizyonuyla, yaşam biçimiyle her şeye örnek bir şehir. Bu şehirde futbol, şenlik. İnanın bize gelen takımlar şenlik havası içerisine geliyorlar. Ve inanın bu yöneticilerden şunları ifade ediyorlar. Her defasında tekrar Keşan'a gelmek istiyoruz diyorlar. Bu bağlamda bundan hareketle Keşan'ı, Keşanspor'u tekrar ivme kazandıralım. Başarının simgesi haline getirelim. Buradaki amaçladığımız yardımın sadece bu yardım aşamasına değil, tesis aşamasına kadar götürmesini talep ediyorum. İyi şeyler yapmamızı sağlasınlar. Buradan herkesten destek istiyoruz.
Evet. Biz de buradan hemen federasyona seslenmek istiyoruz. Özellikle Amatör İcra Kurulu'na, Sayın Federasyon Başkanımıza, efendim e, tabii e, biz konuştuk enine boyuna, konulara da vakıfız. Sayın Mehmet Özcan Başkanımın, belediye başkanım dediği gibi futbolun da bir hukuku var, yapılması gerekenler var. Tabii bir de hukuka uygun olması çok önemli ve bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti hukukla yatıp hukukla kalkıyoruz.
Akşam bakıyoruz, sabah makamında değil. Sabah e, ziyarete gidiyoruz, makamına dönmüş. Enteresan gelişmeler oluyor Türkiye'de ama hukukun üstünlüğüne her zaman inanıyoruz. İşte e, futbolun hukuku çerçevesinde Futbol Federasyonu'na Keşan'la alakalı henüz tam e, bir karar bağlanmadıysa da yapabiliyorsak üç hafta, eğer yapamıyorsak transferlerle alakalı yapılan transferlerin o iki e, tehir maçında oynanması e, hukuka uygunsa e, bir de biraz daha burada profesyonel kulüplere illa size gelinmesi çok önemli değil. Siz Keşan'ı arayın. Neler yapılabilir? Verilebilecek sporcular var mı? Bu konuyla alakalı istişare yapılırsa e, en azından sezon bitene kadar Keşan Spor forması altında kendilerini kanıtlamak isteyen profesyonel bünyede forma bulamayan e, oyuncularımızı Keşan Spor'a yollayabilirsiniz. Benim de anlatabildiğim bu kadar spor adına. Sayın Başkanım, tabii bu akşam Keşan Spor'la dolu dolu bir program oldu. Özellikle bu çamlardan yola çıkarsak e, Kubilay Başkanım e, özellikle e, bu fidanla ilgili duygularınızı öğreneceğim ama bir e, orman yapabilir miyiz? Yani özellikle aklınıza bir çağrışım geldi çocuklarımızın anısına. E, böyle bir küçük bir fidanlık, küçük bir koru.
Neden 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 olmasın? Şimdi e, kış zaten bir iki ay süremiz kaldı.
Evet.
Ondan sonra e, ağaç dikim mevsimi gelecek bu arada. Mayıs, Haziran'a kadar. Güzel bir alan ayarlanır. E, şey yapılır. Ben ki İzmir Ege Orman Vakfı'na iki bin çam fidanı hediye etmişim ki bu evlatlarımız için dört bin tane yaparız.
Evet. Peki başkanım, e, tabii e, güreşte de çok önemli bir e, spor şehidimiz. Onlar bizim çocuklarımız spor şehidi olarak kabul ediyoruz. Fevzi Şeker hocamızı serbest milli takım teknik direktörümüzü kaybetmiştik hatırlarsanız. Ayın yirmi üçünde kırkını mevlid yapacak sevgili e, beledi- e, Federasyon Başkanı Sayın Bekir Çeker.
Yakın zamanda. Allah rahmet eylesin.
Buradan da tek, tekrar Şeker ailesine acısını e, paylaşıyoruz yine. Efendim e, özellikle yani e, bu şehitlerimiz anısına e, çok anlamlı dayanışmalar var. Acılar paylaşılıyor, paylaşılacak da azalıyor. Ve Keşan Belediye Başkanı olarak e, çıkılan bu yolda e, oradaki Federasyon Başkanı Fevzi Şeker e, onursal olarak hep orada kalacak teknik direktörlükte. Artık o aile bizim ailemiz dedi. Sizin